Arkadaşlar, devlet birimleri ilgili tüm gruplarla görüşüyor. Bunu size ifade etmek isterim. Yani tek tek şununla şu görüşme yapılıyor, bununla bu görüşme yapılıyor dememe gerek yok. Devlet kurumları arasında bir rol paylaşımı var. İlgili e, bu kriz bölgelerinde zaten e, çoğu kez e, kullandığımız bir metottur. Bütün gruplarla görüşme şeklindeki bir e, süreç devam ediyor. Bunu başka kriz bölgelerinde de zaten e, görürsünüz. Orada hiç kimse açıklama yaparken saygısızlık noktasına gelen bir şekilde bir değerlendirme, bir açıklama e, yapmamalıdır. Türkiye ölümden kaçan insanlara kucak açar. Onun dışında herhangi bir şekilde e, bunun istismar edilmesine kesinlikle müsaade etmeyiz. Türkiye hiç kimsenin göçmen kampı değildir. Birileri e, bu coğrafyaları da toplama kampı gibi düşünmesinler. Tarih boyunca olduğu gibi ölümden kaçan insanlara kucak açan bir milletiz. Hatırlayınız, bu olay ilk başladığında bu göç dalgası söz konusu olmasın diye Sayın Cumhurbaşkanımız Suriye'nin içerisinde güvenli bir bölge oluşturulması için gayret etti. Hem güvenli bölge hem uçuşa yasak bölge. Eğer o zaman ta Obama döneminde bu Cumhurbaşkanımızın önerdiği bu isabetli projeye destek verselerdi, o zaman Türkiye sınırının yirmi kilometre derinliğinde Suriye'ye doğru güvenli ve uçuşa yasak bölge olacaktı. Bu insanlar da yerlerini terk etmeyeceklerdi. Birincisi bunu söylemek isterim. İkincisi, burada tabii ki biz e, ölümden kaçan insanlara tarih boyunca olduğu gibi bugün de kucak açarız. Ama birilerinin bunu istismar etmesine de hiçbir şekilde müsaade etmeyiz. Türkiye ne bir takım e, kimselerin düşündüğü gibi transit geçiş noktasıdır, ne de bu istismar edenlerin söylediği gibi bir e, göçmen kampı falan değildir. Buradaki yaklaşımı Türkiye'nin tarihten gelen insani değerler doğrultusundaki e, insani yaklaşımıdır. Ölümden kaçanlara bugün bunu eleştirenlerin siyasi tarihinde ölümden kaçanlara karşı doğru davranış sergileyememenin nasıl sonuçlar doğurduğuna dair tarihimizde maalesef acı bazı olaylar vardır.
Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti burada insanları ölüme terk etmemek gibi bir hassasiyet ortaya koymuştur. Ama bunun hem istismar edilmesine müsaade etmeyiz, hem de buradan çıkarak birilerinin Avrupa'daki e, bir takım ırkçıların e, yaptığı gibisinden insanları hedef göstermesine de müsaade etmeyiz. Aynı şekilde e, kendisinin göçmen olduğunu söyleyip de milletimize karşı bir takım aşırı ifadeler kullanan bazı tipler işte bu sosyal medyada gözüküyor. Bunlara karşı da tabii ki gereği yapılır. Hukuk içerisinde gereği yapılır. Yani burada bir ucu tutup öbür uca savrulmak durumunda değiliz. İnsani olan neyse orada duracağız. Ahlaki olan neyse orada duracağız. Burada e, ölümden kaçana sahip çıkmamak ahlaki olmaz. Ölümden kaçana sahip çıkacaksınız. Ama birilerinin zannettiği gibi burasını böyle bir göçmen kampı gibi değerlendirmek de hiçbir şekilde kabul etmeyeceğimiz bir durumdur. Bundan daha fazla bir göç yükü kaldıracak durumda da değildir Türkiye. Ya da muhalefetten birilerinin söylediği gibi bu mesele bir para meselesi falan da değildir. Bu mesele bir para meselesi falan da değildir. Yani ya da birilerinin yine muhalefetten yaptığı gibi burada böyle bu insanlara karşı e, faşizan bir dil de kullanılmaması gerekir. Bu da bize yakışmaz. Dolayısıyla ne Türkiye'yi bir e, göçmen kampı gibi saygısızca niteleyenlerin istismarına müsaade ederiz, ne bu e, insanlara hedef gösteren faşizan dile müsaade ederiz, ne de ben göçmenim diyerekten milletimize karşı saygısızlık yapanlara müsaade ederiz. Ortada bu marjinal yaklaşımların dışında insani bir durum vardır. Bu insani durum oluşmasın diye, bu insanlar ölmesin diye e, öncesinde bu yirmi kilometre derinlikte bir alan oluşsun diye çok gayret edildi. Olmayınca namlu doğrultulmuş insanlar orada hayatlarını kaybetmesin diye Türkiye e, bu yükle karşı karşıya kaldı. Dolayısıyla bu süreci bu konudaki geleneklerimize, devlet tecrübemize, milletimizin asaletine, dünyaya verdiğimiz insanlık dersine uygun bir biçimde yürüteceğiz. Dünyanın vicdanı burada dünyanın ahlakını temsil eden bir çizgide duracağız. Şu yönde ya da bu yönde bir takım marjinal yaklaşımlara asla teslim olmayacağız.
Ee, ne bundan fazla bir yük çekebilir Türkiye. Bir de Türkiye'nin sınırları bir takım videolar falan gösteriliyor. Delik deşmiş gibisinden bir şey yapılıyor. Sınır hakimiyeti yüksektir Türkiye'nin. İçişleri Bakanlığımızın yaptığı çalışmalar e, çok yüksek standartta e, çalışmalardır. Dolayısıyla e, o şekildeki iki taraflı istismara da müsaade etmeyeceğimiz e, bir tablo söz konusudur. Afganistan ya da dünyanın başka yerlerindeki e, bu siyasi gruplar, bahsettiğimiz siyasi gruplar, resmi gayri resmi gruplar, resmi ya da fiili gruplar, Türkiye tabii ki bunların hepsiyle görüşerek e, orada bir pozisyon alma şeklinde bir tecrübeye de e, sahiptir. O süreçler yürüyor arkadaşlar. Buyurun.